Ziraat Türkiye Kupası beşinci eleme turunda Aytemiz Alanyaspor sahasında karşılaştığı T F F birinci Lig ekibi Adanaspor'u beş bir mağlup ederek son on altı turuna kaldı. Karşılaşmanın ardından her iki takımın teknik sorumluları mücadeleyi değerlendirdi. Maçın ardından düzenlenen basın toplantısında konuşan Alanyaspor teknik sorumlusu Semih Tokatlı kupada yollarına devam etmek istediklerini söyledi.
Ligde olduğu gibi kupada da yolumuza devam etmek istiyorduk. Bunun için de bugün iyi bir galibiyet aldık. Yoğun bir trafik içerisindeyiz. Kupa, lig. Onun için de rotasyonlu bir kadroyla çıkmayı tercih ettik. Bu bize gösterdi ki geride olan arkadaşlarımızın da tamamen hazır olması. Her zaman olduğu gibi topa sahip olan, mücadeleci, coşkusu, coşkulu, arzulu, bol pozisyonlu, seyir zevki olan bir futbol oynadık. Bunun için de oyuncularımızı yürekten kutluyoruz. İnşallah hafta sonu olan Denizlispor maçımıza hazırlıklarımız devam edecektir.
Adanaspor Teknik Sorumlusu Semih Özü, galibiyetinden dolayı Alanyaspor'u tebrik ettiğini belirterek, Alanyaspor Süper Lig'in lideri ve lige damgasını vuran, iyi oyun oynayan kaliteli ayaklardan kurulu bir takım ifadelerini kullandı.
Ee, son otuz beş günde, bugünü de sayarsak son otuz sekiz günde, son üç gününü saymazsak bir Bursa maçı oynamıştık. Ve bundan sonra bir hastalık e, geçirdi ve bunu geçirmeyen arkadaşımız kalmadı. Tabii ki antrenman düzenimiz bozuldu. Karantinada olan oyuncularımız karantinadan çıktıkça üçer beşer antrenman yapmaya çalıştık. Fakat takım halinde geçen hafta Perşembe, Cuma sadece antrenman yapabildik. Maçtan sonra bir pazartesi antrenmanı ve dün yola çıktık. Bugün maçımızı oynadık. E, maça gelince e, Alanyaspor Süper Lig'in lideri e, ve lige damgasını vuran, iyi oyun oynayan, kaliteli ayaklardan kurulmuş bir takım. Bunu kabullenmemiz gerekiyor. Biz de e, karantinada hastalıktan çıkmış, toparlanmaya çalışan, lige adapte olmaya çalışan bir takımız. Bu arada bu maç bizim için e, maç kondisyonumuzu arttırma anlamında bir e, faydalı olacağına inanıyorduk. Tabii maça da bu arada e, asılabildiğimiz kadar asıldık. E, acaba ne yapabiliriz diye iki sıfır mağlup duruma düştük. iki bir yaptıktan sonra oyuncularımızın özgüveni daha da yerine geldi. Top bizde kaldı. Pozisyonlar bulduk. Üçüncü bölgeye daha çok gittik. Üçüncü yediğimiz gol bizi oyundan düşürdü diyebilirim. Daha sonra da oyunda daha önce az oynayan oyuncularımızı kazanmak anlamında, bazı oyuncularımızı sakatlanmamak anlamında değişiklikler yaptık. Oyuna tutunmaya çalıştık. Ve kupaya veda ettik.